Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda uçak biletlerini normalden nasıl daha uyguna aldığımı, hangi siteleri kullandığımı, hangi aplikasyonları kullandığımı ve konaklamada daha uygun seçenekleri nasıl bulduğumu size anlatmaya çalışacağım. Ve özellikle İstanbul ve Ankara'dan bazı destinasyonlara normalin nasıl altında ucuz uçak bileti bulduğumu anlatacağım. Bildiğiniz gibi artık onlarca, belki yüzlerce e, internet sitesi var uçak bileti aramak için ve konaklama aramak için. E, bunlardan ben daha önce Skyscanner'ı kullanıyordum uçak bileti bulmak için. E, ve e, otel bulmak için de, konaklama bulmak için de Booking nokta com'u kullanıyordum ama artık bence bunların devri bitti. Daha e, uygun alternatifler var. Ben onlara yönelmeye başladım ve bunları da size anlatmak istedim. Öncelikle uçak biletiyle başlayayım. İstanbul'dan e, bazı destinasyonlara ve Ankara'dan bir destinasyona e, normalden nasıl daha ucuz uçak bileti aldığımı anlatacağım. E, Wizz Air diye bir firma var. Bu Mart ayının sonunda Türkiye'de uçuşlarına başladı. Bu e, bizdeki Pegasus gibi ama bunun biraz daha uygunu, e, düşük bütçeli bir havayolu. E, çok uygun uçuşları oluyor ama yalnızca şu anlık belli destinasyonları var. İşte İstanbul'dan Macaristan, e, Budapeşte, e, Romanya, Yaş, İngiltere, Londra e, gibi destinasyonlara var. Yalnızca üç tane. E, Ankara'dan da e, yalnızca Birleşik Arap Emirlikleri ve Abu e, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Abu Dhabi şehrine e, uçak bileti var. Çok ucuz uçuşları var. E, ayrıyetten Dalaman'da, Dalaman'dan da yine Londra ve e, sanıyorum e, Macaristan Budapeşte'ye ucuz uçak biletleri var. Ben şimdi bunları normal sitede gözüken fiyattan, yani Wizz Air'in sitesinde gözüken fiyattan e, nasıl daha ucuz alcı, aldığımızı e, aldığımı göstereceğim. Ayrıyetten kullandığım e, konaklama otel rezervasyonu için kullandığım web siteyi de e, size göstereceğim. Siteye giriyoruz. wizz air nokta com. Buradan İstanbul'dan gideceksek İstanbul'u seçiyoruz. Şimdilik Londra'ya bakalım. Londra'ya gidelim. E, tarih olarak burada yirmi, yirmisini seçmişiz. yirmi Haziran. Tamam diyelim. Arayalım. Açılmasını bekliyoruz. Şimdi e, arkadaşlar burada bize iki tane farklı fiyat çıkıyor. E, birincisi normal fiyat e, yetmiş dokuz euro. Normal fiyat.
Bu sırt çantalı bu arada. Yani tüm fiyatlar gördüğünüz sırt çantalı fiyatları. Yani size bir el e, kabin bagajı bile vermiyor bu e, Wizz Air. Çünkü düşük bütçeli havayolu. Şimdi e, bir de yanda Wizz Discount Club Price var. Bu da arkadaşlar Wizz Air'in e, indirim kulübü diye bir e, kulübü var. Buna üye olursanız size e, on euro indirim yapıyor. Tüm uçak biletlerinde, yani tüm aldığınız uçak, uçak biletlerinde size indirim yapıyor. Şimdi ben bu indirimli fiyatı üzerinden göstereceğim. E, bu indirimli fiyatı nasıl alıyoruz onu göstereceğim. Seçiyorsunuz arkadaşlar. Select. Şimdi burada size böyle alternatifler sürüyor. Eğer e, sunuyor. Sadece kabin e, sırt çantanızla seyahat edeceksiniz. Bu bunu seçiyorsunuz ve fiyat aynı. altmış dokuz euro. E, kabin bagajı falan e, ve e, uçak altına vermeniz gereken bagaj varsa bu fiyat yüz on bire çıkıyor. E, veya daha fazla bir bagajınız varsa ve e, farklı e, haklar elde etmek istiyorsanız, işte ücretsiz değişim gibi, bu fiyat yüz kırk bire çıkıyor. Ya bunlara genelde gerek yok. Ama mesela sonuçta Londra'ya gidiyorsunuz, bir kabin bagajına ihtiyacınız vardır en azından. Ben e, kabin bagajı almak yerine, çünkü kabin bagajı normal normal e, uçak altı bagajdan daha pahalıya geliyordu. Kabin bagajı almak yerine e, yirmi kilogram e, sadece bagaj aldım ve yirmi euroya mal oldu. E, sizin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. İlerleyelim adımları. E, şimdilik e, sadece e, ka-, e, sırt çantasını seçelim. Seçtik. Sonra evet, şöyle bir şey açıldı. Bu bize özel fiyat dediğim gibi. E, sadece sırt çantası veriyor ama ilerleyelim biraz daha. Bunu istemiyorum, istemiyorum. Bu şunları istiyorum tabii ki. Bu kulübe katılmak istiyorum. Kulübün kulübe katılmak için de tabii ki sizden bir ücret talep ediyor. E, kırk euro e, bu e, indirim kulübüne katılmak ama bir kere yine veriyorsunuz. E, bunun e, masrafını zaten iki uçuşta çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Yani iki kişi uçuyorsanız iki uçuşta çıkarıyorsunuz. Bence çok avantajlı. E, şöyle devam edelim. Size nasıl e, e, yirmi kilogram bagajı daha uyguna getirdiğinizi de anlatayım. Burada üyeliği ekledik. Devam edelim. Şimdi işaretlemeden devam edemiyoruz galiba. Burada bize e, şey yapmamızı söylüyor. Giriş yapmamızı söylüyor. Örnek bir giriş yapayım ben. Hemen giriş yapıyorum.
Benim zaten üyeliğim olduğu için muhtemelen o parayı düşecek. Ama şöyle bir bakalım. Devam edelim. Evet, o üyeliği zaten almadı benden. Neyse, size zaten göstermiş oldum. Şimdi burada ee, bakın arkadaşlar, yirmi kilo bagaj eklediğimizde e, yirmi kilo bagaj eklediğimde on sekiz euro. Ama şöyle sadece kabin bagajı ekleyeyim desem on üç euro. Yani e, sadece kabin bagajı e, izin yani verirken yirmi kilo bagaj almak çok daha mantıklı arkadaşlar. Yani bunu alacağınıza sadece şu yirmi kiloluk bagajı alın. Zaten bu yirmi kiloluk bagajı aldığınızda bunun yanında size bir de el bagajı veriyor. Yani el bagajı hakkı veriyor. yirmi kilo uçak altına e, büyük bavul artı bir tane de el bavulu veriyor. O yüzden e, çok daha avantajlıya geliyor. Yani on sekiz, on sekiz euroya e, böyle büyük bir imkandan faydalanabiliyorsunuz. Sonrasında da ödeme kısmına geçiyorsunuz arkadaşlar. Bu, e, bunu kısaca böyle anlatmış oldum. Şimdi diğer e, e, konaklamaya geçelim. Konaklamaya geçmeden önce e, ucuz uçak biletini söyleyeyim. E, bahsettiğim bu ucuz uçak bileti sitesi bu arkadaşlar. Kayak. E, kayak nokta com nokta tr ya da e, Kayak'ın e, İngiltere sitesinden normal e, internette bulduğunuz fiyatların biraz daha altında bulabilirsiniz. E, yani bir yüz iki yüz lira fark ediyor. E, ama e, tabii ki yüz iki yüz lira bile önemli. Yani çünkü o kadar e, uğraşıyoruz. Yani araştırıyoruz. E, uygun fiyatı bulmaya çalışıyoruz. Şuradan e, şöyle bakalım hemen. Mesela İstanbul, Lond-, Londra diyelim. Londra işte on dokuz Temmuz için diyelim mesela, ya da daha ileri bir tarih diyelim. Şöyle kırmızı pahalı olanlardan bir bakalım. yirmi üç e, Ağustos için bakalım ne kadarmış uçak bileti. Bir de bize şuradan aynı şekilde Skyscanner'dan bakalım. E, yirmi üç Ağustos için bize ne kadar fiyat veriyor. Ve e, kayak sitesi ne kadar veriyor? yirmi üç Ağustos seçtik. Bir kişi. Tamam. Şimdi bu bize aramaya devam ediyor. Daha uygun bir fiyatı bulmaya devam ediyor. Burada fiyatlar pound üzerinden gösteriyor. Pound olarak gösterirse biraz daha uyguna geliyor. Ben o yüzden pound'u seçtim. Yani bu arada Kayak'ın İngiltere sitesine girmiş olduk arkadaşlar. Kayak'ın İngiltere sitesine girmemiz gerekiyor.
Evet. En ucuz e, Skyscanner'da en ucuz bilet dört bin sekiz yüz yetmiş iki liraya geliyor. E, şimdi e, kayak sitesinden baktığımızda bize daha da ucuz alternatifler çıkarıyor. Ama bunlar iki aktarmalı gördüğünüz gibi. Bunları seçmiyoruz. Biz direkt, yani Londra'dan da direkt uçulur yani. Çünkü Londra'dan bir kere daha aktarma yapmaya e, gerek yok. E, şöyle aktarmasız bir uçuş var. Skyscanner'a geçtim. Skyscanner'da e, dört bin sekiz yüz yetmiş iki lira. Hemen bu bilet e, şeyde ne kadar? Aynı uçuş mesela on yedi on beş e, uçuşu yüz doksan dört pound olarak gösteriyor. Hemen yüz doksan dört pound kaç T L yapıyor diye bir hesaplayalım. dört bin yedi yüz yetmiş yedi. Evet arkadaşlar, yani şu anda gördüğünüz gibi e, yani yüz lira fark gösteriyor. E, yüz lira gibi bir fark dediğim gibi, ama bu da önemli. Yani bu diğer uçuşlarda biraz daha farklı oluyor. Biraz daha fazla oluyor veya az oluyor ama yine de uygun oluyor. Evet, uçak biletleri böyle. Gelelim konaklamaya. Konaklamada arkadaşlar artık ben booking nokta com'u kullanmıyorum. Çünkü e, biraz daha pahalı gösteriyor. Yani mesela bir örnek göstereceğim size. Bunda bayağı bir fark gösteriyor. Çünkü ben agoda nokta com'u kullanıyorum. E, bu agoda nokta com'da e, belirli e, zaman içinde, yani bir yirmi dört saatlik veya birkaç saatlik indirimler oluyor. Ve siz bir uçak bileti aradığınızda bu indirim mutlaka size yansıyor, gösteriyor. E, size şimdi bir örnek göstereceğim. Mesela Londra'da işte on altı on sekiz Haziran tarihlerinde e, bir konaklama e, bakalım. İki kişilik bir konaklama. E, ben özellikle bir otele, e, bir oteli e, örnek göstermek için, yani e, ne kadar fark olduğunu göstermek için bir oteli seçtim. Şimdi Maitrise Hotel Maida Vale e, diye bir otel Londra'da merkezde. Şimdi iki kişi, iki yetişkin, iki gece, iki yetişkin Booking nokta com'da bu otelin fiyatı üç yüz altı pound. Şimdi agoda nokta com'a gidelim hemen. Şöyle agoda nokta com'da bakıyoruz. Aynı otel, aynı tarihler, on altı on sekiz Haziran e, ve iki yetişkin. E, aynen bunun fiyatına bakıyoruz ve yüz yirmi bir pound gecelik. Burada gecelik olarak gösteriyor. İki gece hesapladığımızda iki yüz kırk iki pound e, gösteriyor. Yani e, yaklaşık bir e, elli elli beş pound fark var arkadaşlar. E, bu da e, dediğim gibi agoda nokta com'un e, e, farklı e, indirimleriyle oluyor. E, ben bu siteyi kullanıyorum. Çok memnunum. E, son yaptığım ziyaretlerimin hepsinde bu siteyi kullandım ve oldukça e, ucuza geliyor. Eğer siz de bu siteyi kullanıp rezervasyon yaparsanız ve hani fiyat farkını görürseniz yorumlarda yazın arkadaşlar. Bir burada referans gibi olsun. Başka arkadaşlar da faydalan, faydalansın bundan. E, bunu hiçbir şekilde reklam için yapmadım. Zaten reklam alacak durumda değilim. Daha e, abone sayım, sayım da az. E, bu arada kanalıma abone olursanız, videoyu beğendiyseniz ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. E, abone sayım az. E, kanalın büyümesi lazım. Herkes faydalansın. Teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.